İzninizle bir mesaj vermek istiyorum hocam.
Verme kanka. Bugün 750 gram pirincim var. PEEK WEEK 6. gün, ayın 28'i tartı günü. Bugün ben de muhtemelen bir 10 öğün yapacağım ya. Yüce Rabbim bugün üzerimize bir serinlik verdi. Çok yorulmayalım diye. Hava böyle çıtırdan rüzgarlı. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun ya. Geldik, Cevahir'deyiz. Şimdi öğünümüzü atacağız. Şortumuzu alacağız. Bir de İstinye Park'a uğrayacağız.
Kanka bu şort gayet iyi diğerinden.
Bu daha iyi değil mi?
Gayet iyi. Evet, kesinlikle daha iyi.
Arkadaşlar tartımızı verdik, kaydımızı yaptık. Her şey yolunda. Artı 1.82 yarışıyorum. Vallahi eve geldik ama nasıl geldik, ne yaptık? Ha böyle var ya, bayılıyorum. Şunu içmeye takatim yok. Tartı günü İstanbul yani var ya, yaşanacak yer değil. PEEK WEEK 6. gün başladı mı? Şimdi saat sabahın 5:33. Bendeki bu enerjinin sırrı ne? Tıraşı görüyor musun? Bu tıraş olduysa aga. 87.9 uyandım. Bugüne kadarki en düşük kilo. Dün 550 gram pirincim vardı. Hiç ettim onu. Oğuzcum burayı göster. Bugün 750 gram pirincim var. Tavuğu düşürdüm. Şöyle parça parça içinde var. Şu ilk öğünüm. Gördüğünüzden başka hiçbir şey yemeyeceğim. Bak 3 litre su, 750 gram pirinç, 0 yağ, 0 tuz. Ama enerji mükemmel. Çünkü dop doluyum ve gittikçe doluyorum. Podyuma kadar 89,5 falan olursam sabah uyandığımda aynı formda. Podyumda çok sert bir delikanlı olacak. Şimdi sabah rutinimizle başlayalım. Probiyotiğimiz var. Bunları hiç kesmedim. Kesmeyeceğim de.
Başkası olsa keserdi hocam onları da.
Olmaz ya. Bağırsakların atmazsa bazı şeyleri sıkıntı var. Bir tane de C vitaminimizi ekliyoruz. Tek tatlandırıcı vücuduma giren şu an bu gördükleriniz. Bunun dışında bir şey yok. Ve hem gün içinde enerjim hem de genel indirim olarak her şey yolunda olduğu için bunları kesmiyoruz. Kaşığımızın tersiyle karıştıralım. Şimdi öğünümüzü yapacağız. Enerjimiz gayet iyi. Ve saat 6'da çıkacağız. Yaklaşık 20 dakika sonra. Nereye gideceğiz abi? Levent'e gideceğiz. Levent'te küçük bir işimiz var. İnce bir iş. Onu halledeceğiz. Ondan sonra nereye gideceğiz abi? Bir short bakacağız. Sonra Pendik'e. Bugün tartı günü. PEEK WEEK 6. gün. Ayın 28'i tartı günü. Bakalım sikletimiz, tartımız neler olacak? Bunları ne ara yiyeceğim? Tartıya nasıl çıkacağım? Orada küçük bir soru işareti var ama halledeceğiz. Şimdi içeceğimiz tamam. Öğünümüzü de hazırlayacağız. Öğünümüzü tabağa koyalım. İçeceğimizi içerken bir iki laflayalım. Sonra atlayalım arabamıza. Doğrudan çıkalım yola. Şimdi 750 karbonhidrat çok güzel de tatsız tuzsuz nasıl gidecek bu? Ananas sadece bu öğünde var. Başka hiçbir öğünde en ufak bir tatlandırıcı bir şey yok. Maydanoz da işte tatlı sayarsan, tatlı demeyeyim de farklı bir tat. Vallahi katır kutur yiyeceğiz. 750 gram pirinç normalde 10 kişilik bir aileyi herhalde 2 öğün atar. Bugün ben de muhtemelen bir 10 öğün yapacağım ya. Saat başı bir tane küçük öğün. Şimdi eğer öğün sayısını 10'un altına düşürsem ne olur biliyor musun? Oğuz, patlarım. Bak fena patlarım. Yani sindiremem. Sindiremediğim her şeyde bugün bana eksi yazar. Hem böyle midem ekşimiş gibi olur, hem tuvalete çıkamam falan. Onun için çok dikkatli bir şekilde bütün öğünlerimi yemem lazım. Zaten 3 litre suyum var. 3 tane C vitamini eritiyorum 500 milden. Bugün hemen hemen her şeyi tatlı içeceğim. Bak öyle bir avantajım var. Probiyotikler tatlı, bu tatlı. İçecek yönünden bir tık keyifli olacak. Şimdi öğünümüzü yapıp çıkacağız. Bakalım tartı alanda neler yaşayacağız. Onlara da yansıtacağız. Önce az önce de söyledim, birkaç yere uğrayacağız. Kafamızdaki planları bir halledelim. Bugünün genel planı o. Sıkıştırabilirsek de araya bir antrenman sıkıştıracağız. 28 Ağustos Peak Week'in 6. günü. Yarın son gün. Eğer bugünü güzel atlatabilirsem, yarın güzel uyanırsam pirinci 100 arttıracağım. Eğer uyanamazsam, daha doğrusu güzel geçmezse bugün pirinci sabit tutacağım. Tuz yok, yağ yok söylemiştim. 3 litre su, 750 pirinç, 500 tavuk. Yarın tavuk da bu arada 300'lere düşecek. Öyle bir dengeleme yapacağız. Forma bakacağız tabii. Onun haricinde suratımız geldi. Gözler çöktü. Çene hatları açıldı. Hepten benzedim o bir tane Magnum mu ne vardı ya? Lavuk. Magnum. Magnum Guest ne?
Görkem'in gösterdiği mi?
Evet evet.
Gaçet ya.
Yok o değil ya.
He, başka mı var?
Başka başka. Prometheus'u biliyor musun? Prometheus'ların böyle türleri var. Onlar <laughs> içinden bir tanesini lavuk atmış bana. Abi diyor şuna benziyorsun. Adam nasıl biliyor musun? Gözler çökük, çene şu kadar. Dedim ki eyvallah kardeşim dedim ya. Sağ ol. Neyse ki bu halimizde fena değil. Biraz daha çöküyorum ama podyumda. O zaman ben yemeğimi yiyeyim abi. Sonra hızlıca çıkalım. Gün akışı böyle. İnşallah güzel geçer. Enerjimizi de güzel koruruz. Şu an her şey yolunda. Çok gecikmeden bu işi bitirelim. Arkadaşlar Abbas yollarda bir saatlik bir mesafemiz var. Ya şu güneşi az önce bayağı bir muhabbetini yaptık. Aga güneş an be an önümüzde, şu büyüklüğe bak. Ama ışık vurmuyor ya. Çok ilginç değil mi? Hani gün batımı gün doğumu okey. Daha düşük ışıklı olur ama abi bildiğin güneş şu an protesto ediyor gibi.
Bu da güneş yani sonuçta hocam. Sürekli bir ışık saçması lazım. Bakamaman lazım.
Ya şu an çok rahat da bakılıyor. Acaba sıfır kart mı yapıyor bugün?
Evet hocam, olabilir.
Olabilir değil mi?
Diyette olabilir.
Ya da şöyle bir şey mi var yoksa? Yüce Rabbim bugün üzerimize bir serinlik verdi. Çok yorulmayalım diye. Hava böyle çıtırdan rüzgarlı. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun ya. Şu an keyfim de yerinde. Ama gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Şu olayı anlayabilen varsa yorumlarda belirsin. Bak güneş görünüyor değil mi Oğuz?
Görünüyor hocam, o kadar büyük görünmese de görünüyor karşı.
Yani bak an be an karşımızda aga. Hiç
Aydınlık olması lazım buranın. Çok ilginç bir şekilde, çok dikkat çekici bir şekilde.
normalde değil mi? Böyle lak diye vurması lazım yani.
Evet.
Güneş doğalı da saat şu an kaç? 6:50. Yani güneş 6'dan beri görünür halde.
Ya her yere de vurmuyor. Şuraları çek Oğuz bak. Buralar falan.
Karanlık yani. Çok ilginç.
Karanlık.
Acaba harita mı yüklenmedi ya?
Evet hocam, map yüklenmiyor sanırım.
Olabilir ha. İşin komik tarafını bir kenara koyalım. Ben gerçekten anlam veremedim bu işe. Bilenler varsa merak ediyorum. Acaba niye öyle? Ama tabii ki buradan bir olumlama yapıp güzelce enerjimizi çektik. Demek ki neymiş aga?
Aynen öyle.
Allah bizim <laughs> belamızı. Tövbe estağfurullah. Ya bu olaylar da çok iyi alınacak olaylar değil. Vardır bir karşılığı işte.
İzninizle bir mesaj vermek istiyorum hocam.
Verme kanka.
Vermeyeyim mi?
Verme.
Tamam o zaman.
Ne diyeceğini biliyorum. Az önce bana çıtlattın.
Ne hocam?
Türk gencine bağlayacaksın değil mi?
Yok hocam, bağlamayacağım ama. <laughs> Başka bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Türk genci de böyle değil mi? Güneş gibi konuşuyor.
Yok yok hocam.
Bir türlü icraat yok.
Yok.
Ne diyecektin o zaman de kanka.
Yok öyle söyleyeyim hocam.
Söyle.
O zaman diyelim yağmurlu havada basan güneşli havada içinden geçer.
Ne diyorsun be? O zaman bugünün mottosu şey olsun mu?
Podyuma bir gönderme buradan.
Erken kalkan yol alır. İlla özlü bir söz söyleyeceğim ya şimdi, alakası. Ya o değil de şaka maka yarın son gün, ertesi gün show day. Bugün tartıda bir sürpriz olmaz inşallah ya. Kilom çok değişmez diye düşünüyorum ama.
Yok hocam, atmaya bile devam edersiniz hatta kilo diye düşünüyorum ben.
Kilo atma devam ederse zaten benim kilo sınırım yanlış bilmiyorsam artı 1.83 gireceğim. Kilo sınırım var mı? Oralardan hiç haberim yok. Reklamasyona bakmam lazım tekrar. Neyse ona bakarız ya. Olmadı gidince oturalım şeye. Erken gidiyoruz zaten. Bir tekrar şeyi inceleyeyim, prosedürü inceleyeyim de.
Olmadı sararız hocam size.
Ya yok öyle şeyler. Belki orada hızlıca bir antrenman atar gelirim. Açarız şeye. Bakarız ya, ayarlarız onu. Sanmıyorum yani. Mens'te de kiloya takılıyorsam zaten yanlış siklet <laughs> seçmişimdir. Buna baksana ya.
Hala aydınlatmıyor. Çok garip.
Kanka önünde bulut yok.
Şimdi parlaklığı arttırmaya başladı yavaş yavaş ya.
Evet de bak önünde bulut yok. Görüyoruz onu.
Ama
Ama güneş değil mi diyeceğim de ne olabilir ki başka? Ay öyle olmaz, mümkün değil.
Bir cisim yaklaşıyor.
Bir cisim yaklaşıyor. Neyse hayırlısı ya. Çok da şey yapmamak lazım.
Burası var ya, Twitter'a falan düşse ne dalga geçecekler. <laughs>
Değil mi? Cahil cahil konuşuyoruz.
Cahil Ceylan muhabbet.
Ama şimdi yani her şeyi de bilmiş konuşamayız da benim hiçbir fikrim yok şu an bu güneşin bu durumuyla ilgili ve merak ediyorum.
<laughs>
Öğrenmeyi de çok isterim. Acaba daha önce de görmedim ha.
ben de görmedim hocam.
Yani
İlk defa tanıklık ediyorum. Çok şaşırdım zaten, gördünüz.
ben şimdi köyde büyüdüm. Hep güneşle doğdu üzerimize. Yani güneşle uyandık. Güneşin böyle doğuşunda böyle ışık vermeden parlaması çok ilginç, ne bileyim. Bir garip geldi yani.
Gördünüz zaten hocam, böyle ışık tutulmuş kedi gibi 5 dakika bir kilitlendim ben bir.
Görkem güneşi ilk gördü. Aga güneşe tutuldu böyle. Anlam vermeye çalışıyor.
Tribe girdi.
<laughs> İlk defa diyor şey yaptım. Sen sabah dedin ki ha bu sabah değildi o.
Bu sabah değil hocam o.
Güneşle uyandım dedin de.
O ama onda saat 8'di böyle.
Sabah güneşten önce uyandım.
Evet bugün daha erken uyandım.
Bugün güneşte bir şey var.
Neyse bu cahil cüheyla muhabbetimizi burada sonlandıralım. AVM'de tekrar birkaç parça bir şey alacağız. Short denerken de birkaç şey çekeriz. Çekebilirsek tabii.
İzin alabilirsek.
Bakalım Quiksilver'da beğendiğim bir şort var da ya benim bacak boyum uzun. Onlar bana bacak boyunda problem yaratıyor. Halbuki var ya o kadar güzel ki yani. Tam istediğim şortu buldum Bursa'da ama bacak boyundan patladı.
Şortu merak ettim hocam günlerdir. Bir gidince bakacağım yani.
Evet çok şık ya. Şortta da işte Mens'te birkaç tane trik var. Kuadların görünmeyecek. Tam diz kapağının oradan örtecek bacağını. Bir de çok dar olmayacak. Bacak hatların da belli olmayacak.
Hayır.
Gerçi benim kalçayı gizleyemeyiz de kuadları gizleriz. Yani yanımda iki tane şey var yedek.
Şort.
Olmadı turuncu var bir tane Eren'in. Eren kardeşime de selam olsun. Ondan almıştım geçen sene. Kullanmamıştım. Öyle duruyor. Onu giyeriz belki, belli olmaz. O da yarışacak. Eren'le muhtemelen aynı siklette bile olabiliriz. Eren artı 1.83 mi girecek? Eksi 1.82 mi? Orayı bilmiyorum ama artı 1.83 ne ya? Artı 1.82 mi? 82 mi? 83 mi? Neyse işte 82'nin üstü. Bakalım aga, hayırlısı.
O zaman like isteyelim hocam yine.
Bir abone olmalarını isteyebiliriz ya.
Evet, bugün de abone olmalarını isteyelim.
Arkadaşlar 7 günde 7 tane video yaptık. Vallahi çok zor. <laughs> Yemin ederim yani YouTube'a bunları yetiştirmek falan filan, editler meditler çok zor. Ama yarıştan sonra daha düzenli gelecek. Her gün gelmeyecek tabii ki. Haftada 2 çok temiz, hem tarifli hem böyle bilgili, güzel. Zaten sürprizi ilk videoda vermiştim. Filozof Türkiye'yi geziyor. Ama nasıl bir gezme? Yani böyle bir gör. Yemeli içmeli. Birkaç bir şey daha var. Onlar sürpriz olsun. Gençler için çok güzel bir planım var. Türkiye'deki birçok gence bütün tecrübelerimi aktarmayı düşünüyorum. Henüz bir yerde duyurmadım etmedim de. Onlarla güzel buluşmalar yapıp onlara böyle hem mentality hem böyle koçluk, ne bileyim artık ne dersen birçok alanda dokunmayı düşünüyorum. Çünkü her ben filozofik bir şey dediğimde, filozofik kelimesini çok kullanıyorum. Her öyle bir şey dediğimde veya işte Instagram'da orada burada soru cevaplarda biraz gençler üzerinden bir şey söylediğimde çok abi işte böyle bir şey mi yapsan? Abi işte bizim böyle şeylere ihtiyacımız var. Kişisel gelişime ihtiyacımız var.
Ciddi bir geri dönüş geliyor değil mi hocam?
Evet, ciddi bir geri dönüş var. Bunu böyle güzel bir organizasyon haline getirmeyi düşünüyorum. Onlarla tanışıp belki yol haritası çizip onlara kendi deneyimlerimden birçok proje yönettim, birçok projeye girdim çıktım. Yani 2013'ten beri fitness'ın dijitalleşmesi ve genel olarak sosyal medya üzerinde çok fazla iş yaptığım için çok ciddi bir tecrübe birikti ve binlerce belki koçluk verdim. Hala yapıyorum. Filozof Challenge. Sayfayı şu an çok aktif kullanamıyoruz yarış dönemindeyiz diye ama yarıştan sonra orası da inanılmaz aktif olacak. Arkada verdiğimiz hizmet hiçbir sıkıntımız yok. Orası %100 işliyor. Oraya gayet emek veriyoruz. Mevcut koçluktaki arkadaşlar bunu çok iyi bilir. Zaten bütün YouTube videolarının altında yorumda link olarak sayfayı veriyorum. Eğer gerçekten güzel bir koçluk süreci geçirip gelişim istiyorsanız beraber çalışabiliriz. Hala kontenjanımız var. Öyle bakalım, planlar yapıldı. Tabii hayata geçirmek, aksiyon almak her zaman konuşmaktan çok daha zordur. Umarım anlattığım her şeyi yapabilirim. En azından başlarım. Devamı gelir. Şimdilik bu kadar. AVM'de görüşürüz. Karbonhidrat, karbonhidrat dedik. Ağzım tahta gibi oldu. Saat kaç? 12:43 ve bu kaçıncı öğünüm biliyor musun? 6. Şu an 500'ü bitirdim. 250 kaldı. Hızlı gidiyorum. Suyu da şu an 1,5'tan gidiyorum. Yeşilliğim var biraz ama enerjim çok iyi. Net bir şekilde enerjim çok iyi. Karbonhidrat gerçekten güzel bir şey. Şimdi ne yaptık? Geldik Cevahir'deyiz. Quiksilver burada mağazayı kapatmış ama şurada bir galiba standı varmış. Şansımıza şort bakacağız. Eczaneden birkaç bir şey almamız gerekiyordu. Onları aldık. Yarıştan sonrası için lazım olabilir diye. Ondan sonra bugün tartı günü zaten. Saat 12'de tartı başladı. 6'da bitecek. Ben geçen sene de öyle yapmıştım. Tartıya son dakika gidiyorum. Daha rahat oluyor, hızlı oluyor. Orada hiç beklemek istemiyorum zaten. Başka ne yaptık abi? Birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Şimdi öğünümüzü atacağız. Şortumuzu alacağız. Bir de İstinye Park'a uğrayacağız. Eğer burada bulamazsak. Ondan sonra doğrudan tartıyı vereceğiz. Belgelerimizi hazırladık. Sadece doping taahhütnamesi var. Onu alacağım. Onu da doldurduktan sonra sikletimizi belirleyeceğiz. Artı 1.83 girmeyi düşünüyorum ama kuruduğum için boyum çekmiş olabilir. 81'lere düşmüş olabilirim. Yani eksi 1.82'de yarışabilirim. Ona gittiğimde bakacağım. Kilo problemim zaten yok. Maksimum çıkacağım ağırlık 89 falandır. Şu an süreç böyle ilerliyor ama dediğim gibi enerjim gayet iyi. Karnım tok çünkü. Ağzım tahta gibi abi. Onu hiç karıştırmıyorum. Tartı alanda görüşürüz. Son şeyi bu.
Kanka bu şort gayet iyi diğerinden.
Bu daha iyi değil mi?
Gayet iyi. Evet, kesinlikle daha iyi.
Renk.
Yani bolluğuna renk olarak diyorum zaten.
Daha canlı renkler var bunda. Geçişleri de öyle birbirinin içine geçerek çok böyle net keskin geçişleri yok ya. Ondan iyi bence.
Belinde bir tık boşluk var. Onu pensleriz herhalde.
Ona takılma, pens attırılır ona. Benim de öyle şortlarım hep. Pens attırdığın yere elini koy, beline elini koyduğun yerden pens attırırsın. Sorun olmaz o.
Tamam.
Aynen oraya benim de öyle şortlarım.
Tamam
Bence gayet iyi dayı. Bunu al.
şu diz olayı bunda hiç yok. Sıfır.
Yok yok, gayet iyi gayet iyi. Zaten bunu sen biraz daha aşağı indirme şeyin var yani. Payın var hala.
Evet, şuradan aşağı bir tık da inebilir.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii gayet iyi kanka.
Arkadan da şöyle duruyor.
Bakayım. Kanka çok bol değil ya. Bu var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Ya zaten
Daraltılır bile yani terzi.
bir tık daraltılsa
Çok iyi olur. Cuk diye Allah çok güzel görünür. Ama şeyi de göz önünde bulundur. Formun maşallah bayağı iyi. Dizini mizini kırıp şimdi önden poz verdiğinde daralttığında da yapışmasın bacağına.
hiç açılmıyor kanka. Hiç. Yok yok, hiç ne dizim görünüyor ne kuadım görünüyor, dümdüz.
Vallahi bu şort kullanılır. Alternatif olarak diğerleri kalır yanında ama sen bunu al bence. Dursun yani. Bu iyi, ideal. Tartıda sıkıntı çıkmaz.
Tamam kankam, o zaman ben bunu alıyorum.
Tamam. Hadi dikkat edin kendinize.
Sağ olasın, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar güç bela <laughs> bir tane şort beğendik.
Bize özelde bir pozlama hocam.
Tabii ışık çok dengesiz vuruyor da kapatıyor beni ama şöyle geriye gelirsem.
Kolunuzu kaldırın hocam. Öyle çok belli oluyordu adale. Heh. Aynen. Aynen bu.
Gerçek form bu da işte.
Müthiş.
Işık biraz kapalı.
Kar büyüyünce form.
Şey var mı? Sırt detayı geliyor mu?
Karanlık kalıyor bayağı hocam ya.
Tamam. Yani formu karından anlarsınız zaten. Şortumuz turuncu geçişli. Bakalım biraz açtı bizi sanki ha.
Alev alev.
Şu sivri surata biraz gitti. Oldu oldu, içime sindi ya. Arkadaşlar İstanbul'da 4 tane mağaza gezdik. Bu Quiksilver'da zaten değişik bir mağaza. Bir yerde var, bir yerde yok. Sonunda bulduk ama. Bir tık bol. Buna bir pens attırırım ben kenardan. Bunu ben tam üzerime göre yaparım aga. Yarış şortumuz hayırlı olsun. İnşallah bize uğur getirir. Arkadaşlar tartımızı verdik. Kaydımızı yaptık. Her şey yolunda. Artı 1.82 yarışıyorum. Orada biraz da muhabbet etme şansım oldu. Eski hakemlerle vesaire. Güzel. Beğendiler. Eğer tam hazır hissedip gelirsen çok güzel şeyler olabilir. Bayağı muhabbet ettik. Şimdi karnım çok fena aç. Çok yoruldum. Hemen gidelim abi. Yemeğimizi yiyelim. Kahvemizi içelim. Doğru eve gidip dinlenelim. Bir kilo sınırı da yokmuş. Artı 1.82'de. Galiba tüm Mens'te yokmuş. Geçen sene sanki vardı ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Şu an benim siklette 1.95 adam da olabilir. Ucu açık. Orada da bir engel yok. Olabildiğince iyi görünmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olur. Akşam görüşmek üzere. Evde kapanışı yaparız. Arkadaşlar vallahi eve geldik ama nasıl geldik? Ne yaptık? Ha böyle var ya, bayılıyorum. Şunu içmeye takatim yok. Tartı günü İstanbul yani var ya, yaşanacak yer değil.
Bugün antrenmanımız vardı aslında full body. Her bölgeye bir tane yoğun bir set. Onu yapamadık ama çok fazla adım attım. Planladığımızın çok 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 farklı bir gündü. Trafikte yani 5,5 saat, 6 saat geçirmek bizi mahvetti ya. Oraya gidelim, buraya gidelim. Eksikler vardı. Konuşmakta da zorlanmazsın ya. Onun için çok zor bir gün geçirdik ve bu zor günün sonundan ikinci gün olması biraz amatörce bir hareketti, kabul ediyorum. Daha planlı olamazdık gerçi. Nasıl daha planlı olalım? Yani çok fazla iş vardı, eksik vardı. Günün sonunda bugün çok da verimli bir gün olmadı ama yemeğimizi yedik, birçok şeyimizi yaptık. Sadece antrenman kaçırdım. Onu da yarın direnç lastikleriyle telafi edeceğim. Sabah kalkar kalkmaz güzel bir şiddet vereceğim. Ondan sonra zaten full yatış. Yemek yiyeceğim, adımlama yapacağım, sindirimi hızlandıracağım. Şimdi de probiyotiğim ve digestive enzim. Bu ikisi muhtemelen gece beni bir 5 kere tuvalete kaldıracak. Şu, sadece şu. Burada bir 400-350 ml su var, mililitre su var. Sağa sola dönerken bile ekonomik davranmaya çalışıyorum. Hep ben kafayı yedim. Normalde enerjim bu kadar düşük. Konuşmak hiç istemezdim ama gerçekten enerjim çok düşük yani. Çok düşük. Ama çok da takılmıyorum. Yani çünkü yarın çok güzel dinleneceğim. Yarın bir de çekimler var. Fotoğraf, video, birkaç bir şey planladık. Onları çekeceğiz. Onun haricinde bir eforum yok. Vallahi geçeceğim şeyin karşısına. Çimleri de yeni biçmişler dün. Keyifli keyifli yemeğime, biraz belki bir şeyler izlerim. Gerçi böyle diyorum da ben duramam ki ya. Bilgisayarda çalışacağım yine. Küçük küçük.
Arılardan kaçış.
Ya bir de evet, yemeği açar açmaz arı geliyor sağdan soldan. Bakalım eğer güzel olursa tatlı bir dinlenmece yapacağız. Konuşurken ben bile sıkıldım. İzlerken kesin sıkılacaksınız. Onun için <laughs> gidelim yatalım abi, uyuyalım. Yarın daha enerjik, daha bomba, çok daha iyi bir formla, aynı kiloda ama 750 gram karbonhidrat yüklenmiş halde güne uyanacağız. Hayırlı geceleriniz olsun. Allah'a emanet, görüşürüz.